Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle altın, dolar, Bitcoin ve petrol tarafındaki bazı konuları ele alıyor olacağız. Tabii ki küresel piyasalardaki bütün tartışmaları, bütün yapılan açıklamaları ele alıyor olacağız. Şimdi ons altın ve petrol ile başlayalım. Ardından diğer varlıklara doğru ilerleyelim. Ons altın tarafında dünkü sert düşüşün ardından bugün bir miktar daha toparlanmamızı sürdürüyoruz. 1735 dolar çevresinde seyrediyoruz ve 1739'a 1752'ye gün içerisinde alıcılı ataklar gösterebiliriz. Şu anki mevcut konumumuzda özellikle Delta varyantının etkileri göz ardı edilmemeli. Biliyorsunuz Asya piyasasında ve Amerika'da bazı buna ilişkin problemler var. Özellikle Amerika üzerinden konuşacaksak eğer burada gördüğümüz kadarıyla artan vaka sayıları ile beraber bazı önlemler alınacak şeklinde açıklamalar yapılmıştı. Özellikle New York üzerinden konuşmuştuk bu konuyu. Restoranlar, kafeler ve bazı işletmelerle alakalı insanların, özellikle aşılanmayan insanların problem yarattığını, buna ilişkin de bazı önlemler alınacağını konuşmuştuk. Şimdi yaratılan problem aslında hastaneye yatırılan insan sayısının artış göstermesi ve tabii ki özellikle hastaneye yatan insan sayısının artış göstermesi konusu biliyorsunuz endişeleri beraberinde getiriyor. Riskli varlıklarda çıkışlara sebebiyet veriyor. Tabii güvenli liman talebi gören varlıklarda da benzer bir harekete sebebiyet verebiliyor. Çünkü bütün piyasanın odaklandığı konu aslında doğrudan bildiğiniz üzere nakit geçişi haline geliyor. Yani dolar tarafında kalmaya, euro tarafında kalmaya, yen tarafında kalmaya özen gösteriliyor. Bu sebeple dikkatli, tedbirli olmamız gerekir diye aktarmıştık. Bu açıdan baktığımızda mümkün olduğunca tabii ki küresel piyasalardaki görüntüyü ele aldığımızda Delta varyantının getirmiş olduğu problemlerle birlikte Diğer taraftan da Janet Yellen'ın son zamanlardaki ana gündem maddesi olan borç limiti konusu. Bu konuyla alakalı Senato'nun içerisinde, Temsilciler Meclisi'nin içerisindeki yapılan açıklamalara baktığımızda çok ciddi bir şekilde fikir birliğine varılamadığını ve aynı zamanda çok ciddi eleştirilerinin olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki ilerleme kaydedilecek. Genel hatlarıyla baktığınız zaman kripto paralarla alakalı konuya çok daha fazla eğilim gösteriyorlar ve kripto paraların vergilendirilmesi konusuyla alakalı çok daha ciddi tartışmalar var. Borç limitiyle alakalı olan problemi daha çabuk aşabilirler. Bunu da belirtmiş olalım ve ons altın tarafında yukarı yönlü fiyat hareketini de destekleyebilecek olan bir görüntü. 1739'a gün içerisinde tepki alımları görebiliriz dedik. Ardından 1752'ye doğru genişlemeler görebiliriz demiştik. Tabii ki bu esnada bu tartışmaları da dikkatle takip etmenizde fayda var. Delta varyantından negatif etkilenen bir diğer varlığımız biliyorsunuz ham petroldü. Çok önemli bir geri çekilme göstermiştik. Ancak bugün tepki alımlarıyla dünkü karşılaştığımız tepki alımlarıyla tepki alımlarının ardından bugün de devam ettiriyoruz seyrimizi. Yukarı yönlü bir seyir var ve 68.23'e yani 89 günlük hareketli ortalamaya doğru alıcılı ataklarımız genişleyebilir. Unutulmaması gereken detaylardan bir tanesi 13 günlük hareketli ortalamanın 89 günlük hareketli ortalamaya doğru yakınsıyor olması ve bu yakınsama içerisinde kesişmenin yaşanmasının ardından 66.40'a doğru derinleşme gözlemleyebiliriz. Bu konuda tedbirli olmamız lazım, dikkatli olmamız lazım. Çünkü var olan görüntü içerisinde delta varyantının getirmiş olduğu endişeler bir taraftan aslında petrol talebini etkiliyor. Petrol talebi etkilendiği sürece geri çekilmelerin devam etme olasılığı da kuvvetlenmiş oluyor. 66.40'a derinleşmeyi tekrar görebiliriz alıcılı atakların ardından. Çin bu konuda biliyorsunuz çok sert bir tutumu var. Birçok devlet görevlisini görevinden aldılar. Ve aynı zamanda tabii ki şu sıralar artan vaka sayılarıyla beraber bir kez daha sert bir tavır takınmış durumdalar. Bu sebeple de özellikle Çin gibi dünyanın en büyük ikinci ekonomisinin sert bir tavır takınması, endişe yaratıyor olması problemi beraberinde getiriyor. Problem nedir? Ve riskli varlıklardan özellikle çıkışlara sebebiyet verebiliyorlar. Şimdi petrol tarafında gördüğünüz gibi bir çıkışa sebebiyet verdikten sonra tepki alımlarıyla karşılaşmış durumdayız.
Şimdi dolar TL tarafına geçiş yapalım. Az önce Haziran ayının işsizlik oranı verisi açıklandı. Tabii mevcut konumumuza kıyasla %3'lük bir fark görüyor olmamız biraz enteresan bir görüntü. Açıkçası Türkiye'nin son dönemlerde bu şekilde hızlı bir atağa kalktığını söylememiz mümkün değil. Nasıl bir kategorizasyon var onu şu an için kestiremiyorum ama aşırı alım bölgesine giriş sağladığımız evrede şurada göreceğiniz gibi bir kar satışıyla karşı karşıyayız. Hafif aşağı yönlü bir şekilde seyrediyoruz gördüğünüz gibi. Ve 8.60'ın altına derinleşme gördüğümüz takdirde piyasa alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Unutulmaması gereken konulardan bir tanesi şu: 8.70 ve 8.70'in üzerine genişleyecek olan seyir Ağustos ayı içerisinde kuvvetli olan görüntüyü oluşturuyor. Ancak mümkün olduğunca 8.70'e doğru genişlemelerden söz ederken dikkat etmemiz gereken detaylardan bir tanesi ülke içerisindeki refah konusu ve aynı zamanda ekonomik faaliyetlerimiz. Ekonomik faaliyetlere ilişkin yaptığımız açıklama gayet basitti. Birçok noktada aslında problemimiz var. Siyasi ilişkilerde problemimiz var ve bunların tamamını geçsek dahi Amerikan dolarının yıl sonuna doğru gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine karşı değer kazanma ihtimali oldukça kuvvetli. Her sene zaten bu durum yaşanıyor. Dolayısıyla Türk lirasındaki kayıpları da 8.70-8.75 bandına doğru genişleyecek şekilde görebiliriz. Şimdi dolar TL'den geçişimizi Bitcoin'e yapalım. Bitcoin tarafındaki görüntümüze baktığımızda yukarı yönlü fiyat hareketinin devam edebileceği bir görüntü oluşmuştu. Dün alıcılı ataklar gözlemledik çünkü Senato'da kripto paraların vergilendirilmesiyle alakalı olan konuda uzlaşı sağlandığına yönelik bir açıklama yapıldı. Hemen akabinde uzlaşının Cumhuriyetçiler tarafından gelen açıklamalarla aslında sağlanmadığını ve anlaşmanın sağlanabilmesi için yeterli zeminin şu an için oluşturulamadığını görüyoruz. Şimdi tabii ki yeterli zemin oluşturulamadığında bir aksama söz konusu olduğunda Bitcoin'in de tabii ki çok doğal olarak o pozitif haber akışına bir ara verdiğini söyleyebiliriz. 50 bin doları aşma ihtimalimiz tabii ki masamızda duruyor hala. Ancak Senato'dan gelecek olan açıklamalarla beraber net bir yönün tayin edileceğini söylememiz mümkün. Temmuz ayı içerisinde hatırlarsanız regülasyonun gelmesi için baskıda bulunuyordu Elizabeth Warren.
Ancak regülasyona ilişkin bir açıklama yapılmadı. Yapılmamasının ardından bu kez Senato'da çok ciddi bir şekilde tartışılmaya başlandı bu konu. Şu anda geri çekilme gösteriyor olmamızın sebebi Cumhuriyetçilerin %50'yi aşan bir oy görünümünü sağlayamayacak olması. Yani daha doğrusu sağlamak istemiyor olması. Ve bu sebeple de tabii ki 42 bin dolara doğru, öncelikle 44 bin dolara, daha sonra 42 bin dolara doğru geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. Ancak tabii bu noktada anlaşma sağlandığı takdirde de 50 bin doları aşacağımız, 55 bin dolara genişleyeceğimiz bir görüntünün de oluşacağını unutmamakta fayda var. Nasıl bir karar alacakları çok önemli. Ethereum için de bu görüntüden bahsetmemiz mümkün. Görebileceğiniz üzere Ethereum tarafında hafif aşağı yönlü bir seyir söz konusu. 3000 doların altına derinleşme gördüğümüz takdirde tabii ki alım fırsatları yine değerlendirilebilir. Tabii Senato'dan gelecek olan bir pozitif haberle 3500 dolara doğru hızlı bir çıkış da gösterebiliriz. Bunu göz ardı etmemek lazım. Bu sebeple geri çekilmeleri eğer ortada bir problem yoksa, ortada anlaşmanın sağlanamadığı ortamın dışında bir problem yoksa alım fırsatları tabii ki değerlendirilebilir. Mümkün olduğunca kripto paralarda da yukarı yönlü seyir hedeflenebilir. Şimdi geçişimizi Euro dolar ile sağlayalım. Euro dolar tarafına baktığımızda 1.17-12 seviyesinin hedefleneceğinden bahsetmiştik. Aşağı yönlü seyrin devam edeceğinden, dolar lehine olan seyrin devam edeceğinden söz etmiştik. Bunu açıklarken de özellikle problemin aşılmasına yönelik hatırlarsanız söylediğimiz şey gayet basitti. Pozisyonlar eğer bozulmaz ise çok doğal olarak 1.17-12 seviyesinin altına kırılmalar görmeye devam edeceğiz. 1.16.85, 1.16.30 bandına doğru bir kırılma gözlemleyebiliriz. Ki zaten tarım dışı istihdam verisiyle 1.17.75'in kırılacağına yönelik açıklama yapmıştık. Daha sonraki senaryomuzda pozisyonlar üzerinden buraya artık evrilmiş durumda. Şimdi pozisyonlarda bir değişiklik olmazsa aşağı yönlü seyrin devamını ele alıyor olacağız. Pozisyonlarda bir değişiklik olur ise, yani Euro'da değer kazanımları beklenir ise, dolarda kayıplar beklenir ise, ki şu anda böyle bir görüntü oluşmuş değil, dediğim gibi bir olasılık üstünden konuşuyoruz. O zaman biz 1.18 1.18.30, 1.18.65 ve 1.19.15 seviyelerini hedefliyor olacağız. Sadece aşırı satım bölgesinden göstereceğimiz spekülatif hareketlerle bu 1.19.15 seviyesini aşma ihtimalimiz kuvvetli değil. Bu spekülatif hareketlerin kısıtlı kalacağını, dolar lehine olan seyrin devam edeceğini söylememiz mümkün. Ki zaten biliyorsunuz, bakın aylık bazda görüntüyü ele aldığımızda trendimiz aşağı yönlü kalmaya devam ediyor ve trendimiz aşağı yönlü kalmaya devam ettiği sürece de biz mümkün olduğunca şurada gördüğünüz seyri biliyorsunuz bir süre önce aşma eğilimine girmiştik ve aşmamızla beraber de hatırlarsanız geri dönüş başladığında özellikle trend çizgimizi tekrar hedefleyeceğimizi belirtmiştik. Alçalan tepelerin burada oluşturmuş olduğumuz aylık bazdaki görüntünün ardından şurada yaşadığımız kırılma bize problem yaratmıştı aslında dolar lehine olan fiyatlamalarda, beklentilerde daha doğrusu. Ancak bu kırılmanın tekrar geri döneceğini ve kırılmanın tekrar yaşanacağını söylememiz mümkün. Şurada görmüş olduğunuz 1.13 civarlarına doğru yavaş yavaş dolar lehine fiyatlamalarla sarkmalar gösterebiliriz. Tabii ki ekonomiler bu sırada toparlanıyor olacak. Sterlin dolar tarafına baktığımızda sterlin doların da dikkatle takip edilmesi gerektiğinden bahsetmiştik. 89 günlük hareketli ortalama aşılamadığı takdirde 1.39.55 civarı aşılamadığı takdirde dolar tarafında kalmamız çok daha fayda sağlayacak. Sterlin aleyhine seyir devam edecek demiştik. Euro dolarda olduğu gibi. Dolar lehine fiyatlama devam ediyor. İş gücü piyasasında kuvvetlenme gerçekleşti. Tarım dışı istihdam işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançların getirmiş olduğu bir pozitiflik vardı. Bununla beraber de tabii ki İngiltere'nin delta varyantından etkilenme süreci Amerika'dan daha önce başladığı için ve Amerika'nın şu anda özellikle buna yönelik atmış olduğu adımlar bir miktar daha pozitif olduğu için şimdilik dolar tarafında kalmaya devam etmemiz lazım. 1.38-30 seviyesini hedefleyerek çok küçük bir aralık kaldı zaten. Hemen hemen 15-16 pipslik bir aralık kaldı. Ancak kar da getirebilecek olan bir işlem aralığı yaratabilir. Şimdi son olarak endeks tarafına geçelim. DAX tarafındaki görüntümüze baktığımızda hafif aşağı yönlü bir görüntü çizildi. Vadelilerde tabii ki hisse senedi görünümünden kaynaklı olarak hafif yukarı yönlü bir görüntü oluştu. Onda lütfen bir yanılma olmasın. Vadelilere ilişkin görüntüye baktığımızda daha farklı bir yorumda bulunabilirsiniz.
Ancak dengeli bir sanayi sektörü, dengeli bir teknoloji ve perakende sektörü görmüş olduk dün. Bugün ise bir miktar daha eğer kar satışı görecek olursak ya da hisse senetlerinde bir miktar geri çekilme görecek olursak alım fırsatına dönecek. Alım fırsatına döndüğü takdirde ciddi bir şekilde 15.780-15.840 seviyelerini hedefliyor olacağız. Mümkün olduğunca geri çekilmeleri, özellikle 15.700'ün altına gerçekleştirilen geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Bu S&P için de geçerli. S&P tarafına baktığımızda DAX'ta nasıl ki aşırı alım bölgesinden bu gibi çıkışları gerçekleştirebiliyorsak S&P tarafında da yapacağımız geri çekilmelerde 4400'e doğru geri çekilmelerde fırsat yaratacak, alım fırsatı ve yeni rekorlar elde edeceğimiz görüntüye doğru ilerleyeceğiz. Mümkün olduğunca bu görüntüyü korumamız lazım. Mümkün olduğunca alıcılı atakları endekslerde, Amerikan ve Alman endekslerinde hedefliyor olmamız lazım. Toparlanma hızı devam ettiği sürece Delta varyantından kaynaklı olarak bir kapanma gerçekleşmez ise ve çip krizi aşılmaya devam ediliyor ise artık biz çok doğal olarak yeni rekorlar elde ediyor oluruz. Ki zaten çok uzun zamandır gördüğünüz gibi trendimiz kusursuz bir şekilde yukarı yönlü ilerlemeye devam ediyor. Bu yönde de kalmakta fayda var diyebiliriz. Ki Almanya'dan bugün ZEW tarafından ekonomik hissiyat verisi açıklanıyor olacak saat 12'de. Dikkatle takip etmenizde fayda var. Endeks ve petrol için Enerji İnformasyon İdaresi'nden kısa vadeli görünüm raporu açıklanacak. Buna yönelik de tedbirli olmanızda fayda var. Herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Mümkün olduğunca tüm başlıklarda yardımcı olmaya çalıştık. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.